Herkese merhaba arkadaşlar, yine bu lanet oyunla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere full kadın kartlarla oynayacağım. Videoları beğeniyorsanız kanala abone olup bildirimler açıp videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar deprem bıraktı. Yani o atacağın depremi sikeyim senin ben. Evet. Hiçbir şey atmayacağım burada. Bir prenses belki arkaya atabilirim. Top attı. O kuleyi açacak değil mi? Evet. Yani bir tane de kuleye vurdu. Prenses alır o okçuları. Bir iki tane de kuleye vurursan tomruğunu sikeyim ya. Her bir bok var amına kodum. Şimdi arkadaşlar arkadan bir cadıyla çıkacağım. Cadı ya da bir atacağı bir şey varsa artık ebesinin nikahı yani hocam. Yine deprem attı. Şöyle önüne bir boss haydut atayım ben bunun. Şimdi bir de şifacı ile gittim mi bakalım ne bok yiyecek. Biliyorsunuz boss haydut e, zıplamayı seviyor. Of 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 bak bak nasıl atlıyor. Bak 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 koçum işte busun sen. İşte busun sen. Düşü oğlum rakibe. Düşü hemen rakibe. Hemen şunu da Valkür'de atayım. Bir tane daha zıpla. Bir tane daha zıpla. He? Arkadaşlar short videosu atmıştım biliyorsunuz bu kart ölmüyor diye. Hakikaten yani bunu kanıtlar nitelikte bir video oldu. Rakip bile vibe ediyor gördüğünüz gibi. Niye vibe ediyor? Çünkü ayı gibi bir kart. Yani hakikaten çok güçlü bir kart. Şimdi altı şey oldu. Bu yine büyük ihtimal domuz binicisi atacaktır. Bu salak bence iki altı oynamaya çalıştı. Ee, ama bir sikim beceremedi. Şöyle arkadan bir ruh imparatoriçesiyle çıkalım. Bence bir ata daha geldiğimiz takdirde bu büyük ihtimal e, dom alacaktır. Geliyorum oğlum. Senin için yoldayım, geliyorum ben. Şu şekilde bir e, şifacı atalım. İlk önce biraz canını dolduralım. Şöyle bir boss haydut. Atla oğlum rakibe. Vay orospu çocuğu görünmez oldu. Özelliğini kullandım. İskelet atlama. Tamam. Bir daha geri gel. Bir daha geri gel. Heh, bir daha atla. Abi bu kart ne ya? Bu kart ne oğlum? Ne bu kart ya? Şu şekilde arkadaşlar bir Valkür. O domuz binicisini çeksin. Tamam. Şöyle bir şifacı önüne. Güzel geliyoruz bu arada. Bir havai fişekçi. Vay kahpe fişekçi.
üç taç çekemedim ya. Onu üzülüyorum yemin ediyorum. Yok üç taç çekemedik de yüz canla yendik arkadaşlar. İyi oyundu diyelim. Rakibi tebrik edelim. Tavuğunu sikerim senin amına kodumun oğlu. Hemen bir sonraki rakibi bulalım. Dıvan nerede benim? Neyse. Kalp attı. Biz de ona kalp atalım. Nerede bu kalp lan? Hiç kalp kullanmadığım için. Şunu atayım arkadaşlar. Var bende de fişekçiye. Ben sana... Neye sinirlendin amına çaktığım. Tamam bu salağı ana kuleyi açtırdım. O ne lan öyle buz golemi. Ben şöyle bir prensesle bir iki tane kuleye vurabilirsem benim kârıma. Bir. İki. Güzel. Üçüncüyü de vurur. Vurur vurur. Ananın am- Şöyle bir cadıyı atayım da. İskeletler atlayacaktır zaten. Mal oğlu mal. Tamam. Her türlü kolayca keseceğiz. İskeletler de buz golemini kesecektir. Ana kule zaten açık olduğu için e, hemen alacağız yani. Tamam. Şimdi ben buraya bir ruh imparatoriçesi bıraktım. Hemen al onu. Hemen alıyorsun. Vay amına kodumun oğlu, biz de böyle çalışmıyorsun. Hemen arkadaşlar prensesi iyi ki almışım ya. Şu rakibi sinir etmesi bile yeterli yemin ediyorum. Baksana. Sinirlen orospu çocuğu, sinirlen, ben sana daha neler neler yapacağım. Şöyle bir boss haydut atalım. Bakalım buna ne cevabı var. Büyük ihtimal mega şövalye atar diye düşünüyorum. Evet. Ya dediğim gibi de yaptı ama bizim boss haydutun da ona sürekli atlayacağını bilmiyor. Şöyle bir geriden alalım. Bir geriden bir daha alalım. Güzel yani kötü hasar vurmadı. Zaten yarı canına kadar indirdi. Şöyle iskeletler atlasın bu mal. Heh. Oğlum biz de mega şövalye kullandık. Biz de biliyoruz bunların e, ne bok olduğunu. Şöyle bir valkür atalım, hem evrimi dönsün. Evet, fişekçi evrimi varmış. Kahpenin evrimi varmış. Şimdi biz buna ne bok yiyeceğiz? Bizde de normal fişekçi var, al. Vay amına koyayım ben senin. Ne bok olacak? Kuleye atlayacak. Orospu çocuğu kuleye atlayacak. Amına kodumun oğlu. Ana kuleye git lan. Yine iyi savundum lan. Yine iyi savundum. Allah çarpsın yine iyi savundum lan. Bir havai fişekçi. Vay ananın amına koyayım ben senin. Git bir tane orospu çocuğu. Şöyle bir cadı. İskeletler atla. Alev topunu ayrı sikeyim, senin ayrı sikeyim. Şöyle. Hadi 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 kuleye. Şöyle bir şifacı. Şöyle bir prenses.
Hadi hemen onu kes. Ruh İmparatoriçesi. Bir tane havai fişekçi. Ya yok amına koyayım ya. Mega şövalye zaten varsa yapacak hiçbir şey yok. Ben anneni arayayım o cep telefonuyla, tamam mı? O cep telefonuna ver numarasını, ananı arayayım. Zaten var da o ayrı bir konu. Yok abi yok yok. Vallahi yok. Orospu çocuğu mal mal emoji atıyor. Şu otuz I Q'ya kaybettiriyorsun ya. Senin namına koyayım oyun. Şuna bak. Ya abi yapacak bir şey yok ya. Evrimli Mega Şövalye dediğin karta yapacak hiçbir şey yok mesela. Onu atlayacak. Mega Şövalye de ayrı orospu çocuğudur bu arada. Ya ben her ne kadar ben de kullanıyorum, bunun farkındayım. Evet, gördüğünüz üzere. İyi oyundu. Siktir lan amına kodum. Hemen bir sonraki rakibi bulalım. Niye iyi oyundu diyor arkadaşlar. Kendisine iyi oyundu ya. Yani kendisi kolayca benim kartları kesti. Oynadı ya. O yüzden iyi oyundu. Yoksa ben kazansam iyi oyundu der miydi acaba? Ben bunu merak ediyorum mesela. Sizce der miydi? Yorumlarda belirtin. Şimdi Valkür atacağım. Yine fişekçi var. Bu amına kodumun çocuğundan kurtulamayacak mıyız ya biz? Ben anlamıyorum yani. Herkes bununla oynamak zorunda mı ya? Bende de var havai fişekçi, al. Ya. Bizde de var oğlum havai fişekçi. O ne amına koyayım. Arkadan muhafızlarla geliyor. Tamam, kuleye büyük ihtimal vay bir tane iskelet geldi vurdu. Bu siktimin alev topunu anlamadım. Herkeste var herhalde. O ne ya? O haydut atayım daha yetişmeyecek. Şöyle arkadaşlar ne atsam anlayamadım. Şöyle bir prenses atayım, onları hızlı temizlesin. Ya senin gibi boss haydutu sikeyim ben ya. Ne yapıyorsun sen ya? Ya sen ne yapıyorsun yani? Tamam, onları hemen al. Yine fişekçi, fişekçi attı ve o fişekçiyi vuramadan ölecek. Ah ah işte yani. Evet. Şimdi arkadaşlar arkadan bir cadıyla çıksam alev topu atacak. Cadıyı gördüğü gibi alev topu atıyor zaten. Ezberlemiş amına çaktığım. Şöyle bir valkür okçular yapalım. Hani bir komboda olmadığı için arkadaşlar yani gördüğünüz gibi pek yapacak bir olayımız yok yani. Şöyle bir cadı atalım ortalı bir şekilde.
Ama yani baksana abi. Orospu çocuğunun tek hamlesi bu amına koyayım. Şöyle prenses atayım bari, toplu bir şekilde temizlik. Tamam. Şimdi şöyle bir boss haydut. İksir yetişmiyor ya. Ben böyle bir şey görmedim. Şöyle bir arkayı havai fişekçi. Tamam. Geri gel, geri gel. Geri gel. Amına koyduğumun çocuğu ya. Geri gel tuşuna basıyoruz da hala gelecek ya. Şöyle bir iki tane prensesle bari vurayım şu kuleye. Hı. Aferin sana. Ölme. Heh. Devam et kuleye vurmaya oğlum. Devam et. Aferin sana lan, çok güzel aldı canını. Vay amına koyayım ben senin, onu öyle ya. Şöyle bir Ruh İmparatoriçesi. Dayanın lan. Şöyle prenses bayağı vurdu ya. Vay amına koyayım ben senin. Evrimli fıçı almak ne ya? Orospu çocuğu kendi isteğiyle mi aldı acaba evrimli fıçıyı? Atla kuleye, atla kuleye. Amına kodumun çocuğu. Kuleye atla ya. Öf. Lan ona değil. Fişekçi. Ah fişekçi ah. Rakipte olsam var ya. Anasının amı gibi çal. Bırak, bitti ya. Bitti bitti. Rakipte olsa nasıl çalışır görüyor musunuz? Bizde gram çalışıyor mu? Yok abi yok. Alev topu dönmüştür zaten. Bırak ya. Of of. Bu oyun beni sinirlendiriyor. Vallahi bu oyun beni sinirlendiriyor. Sinirlendiriyor bu oyun beni. Lan gecenin ikisi bağıramıyorum da üç olmuş. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.